Şu an Erdem amcanızdan yaylanımlı bir böbür görüyorsunuz.
Değil. Sandalda Böbür adlı şeyi tiyatro gösterimi sundum Cenk'ciğim.
Ama yaylanımlı böbürde ya da sallantılı böbürde en önemli şey şudur.
Sahne şovu.
Herhangi bir karşı tepkiden ne yapmazsınız?
Etkilenmeyecek misin?
Etkilenmezsiniz. Çünkü ya öyle mi yapıyorsun, böyle yapıyorsun. <laughs> Çünkü herhangi bir karşı,
Çünkü zaten sandal o anda sallanıyordu. Yani siz onu durdurmanız mümkün değildir.
evet.
İyi bir böbür üstadını durdurabilecek hiçbir doğal etki yoktur sevgili izleyiciler. Ne deniz dalgası, ne rüzgar, ne yağmur bir böbür ustasını böbüründen vazgeçiremez.
Ki mukavemet kurallarında da efendim apartmanlar yapılırken filan da böbür kurallarından çokça faydalanılmaktadır.
Mukavemet mi? Bu apartman bittikten sonra mı böbürleniliyordu yoksa <laughs> temel atınca mı böbürleniyorduk? Onu hep karıştırıyorum.
Temeli atınca önce bir böbür patlatıyoruz atarken. Ama en büyük böbür tabii bitince.
Çatıyı çıkınca mı yoksa tamamen bittiğinde ön düzenleme falan da yapıldığı zaman?
Çok tamamen bitecek, o öne güzel yeşillikleri koyacaksın ondan sonra.
<laughs> O zaman karşısına geçip rahatça böbürleneceğiz.
Şimdi dersi ya da testi kaynatmaya kalkışma.
<laughs> Hayır, yani bu apartman bittikten sonra nerede böbürleneceğimi şey yapıyorum. Yani apartmanın içindeki, ne bileyim, alttaki dükkanda mı?
Onun hissiyatı gelir. O fazla apartman yapmadığın için o sende biraz daha eksik.
Ben şöyle düşünüyorum. Ben şimdi şu an yaptığım apartman bitince karşıdaki apartmanın bahçesinden onu seyrederek böbürlenmeyi düşünüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, ben dördüncü apartmanımı yaptığımda tam olarak nerede böbürleneceğimi şey yapmıştım. Senin daha ikinci olacak.
Benim daha ilk yok. Hayır, ilk apartmanım. Önceki benim değildi ki.
Kimin?
Kiralıktı o. Orada müteahhitliğini ben yaptım sadece.
Ha. Ha tamam.
Bu tamamen temelden benim apartman ilk kez.
Tamam. Şimdi biliyorsunuz bir İsrailli dostumuz dedi ki uzaylılar var fakat henüz insanoğlu buna hazır değil.
<laughs> O nereden biliyormuş? Yani sevgili izleyiciler, uzaylılar var, uzaylılar yok gibi böyle arada bir pıtrak gibi ortaya çıkıp kendisini ortaya atan bir takım iddialar öne süren dostlarımızın hiçbirine inanmayın. Zaten onlar dostlarımız falan da değil. Hepsi yalandır sevgili izleyiciler.
Evet, sadece uzaylılar bizim dostumuzdur. Bunu asla unutmayın ki uzaylıların olduğunu biz size yıllardır söylüyoruz. İnanmıyorsunuz da inanmıyorsunuz. İlla ki size kendi yüzümüzü göstereceğiz burada.
<laughs> Yani biz söyleyince inanmayacaksınız. İlla bir bilim adamı söyleyince inanacaksınız. Asıl bilim adamları söyleyince inanmamamız lazım sevgili izleyiciler.
Ayrıca uzaylı gelse ne var gelmese ne var. İnsanoğlunun en önemli özelliği alışmasıdır. Uzaylıya da alışırız.
Evet, yani uzaylılar var ama bizden çok uzaktalar. O yüzden bizi hiç ilgilendirmiyor dese mesela sevgili bilim adamı. Bilim adamı mıymış bunu söyleyen dostumuz?
Uzay dairesi bilmem ne bir şeysi başkanı.
Yani bilim adamı mı?
<laughs> İşte o yöneticileri bilim adamlarından mı seçiyorlar bilmiyorum.
<laughs> <laughs> Hayır değil. O direkt <laughs> orada memurdur sevgili izleyiciler.
Belki eski teknik direktördür.
<laughs> Dolayısıyla yani o sırada aralarında konuşan, tartışan iki bilim adamından tırtıkladıklarını bize bilgi diye satıyor, Allah kahretmesin.
Biz yine de işimizi sağlama alalım, ciddiye alalım diyerekten bir test buldum.
Ciddiye mi alalım? Evet.
Erdem amcanıza bunu uygulayacağım ki Mars'ta hayatta kalmayı becerebilir mi, beceremez mi? Şimdiden görelim. Bu arada testte de bakın becerebilir mi demiş. Yani Mars'ta hayatta kalma olayı çoktan çözüldü ama sen becerebilir misin? Önemli olan bu, başarabilir misin değil.
Evet. Yani hakikaten de test yapan dostlarımızın işkembelerinin ne kadar çalışkan olduğunu buradan hakkını vermek istiyorum sevgili izleyiciler.
<laughs> Evet, ama bizim işkembemizin karşısında gerçekten minimal bir şey kalır.
<laughs> Şimdi Mars'la ilgili test mi oluyorum ben? Mars'ta hayatta kalmayı becerebilecek miyim?
Mars'ta hayatta evet, becerebilecek misin?
Tamam.
İstersen ilk soruyla başlayayım.
Dördüncü soruyla başlasam olur mu?
Fark etmez hangisiyle başlarsan başlayayım bilemeyeceksin. Bu ilk sorunu bilemedin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Mars'ta tek başına kaldığını anladığın an. Biraz şaşkolossun ya.
<laughs> Yani kim bilir ne kadar zaman sonra anlayacağım tek başıma kaldığımı.
Aklından geçen ilk şey ne olur?
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi yani Mars'a 3 kişi gidiyoruz veya birden fazla kişi gidiyoruz. Onlar orada yok oluyorlar. Ben tek başıma kaldığımı ilk kez anlıyorum.
Bak diktim, <laughs> ipliği koparttım attım. Şimdi yani öyle muhtemelen Mars'a bir şekilde gitmişsin ama bayılmışsın.
Yani öyle bir şey mi? Bir dakika.
Çünkü tam indiremedin mekiği.
<laughs> Bayılmışım.
Döbönk diye yere çaktın. Hani o ah falan oluyor.
He.
Şöyle bir kendine geldin.
Bakıyorum Cenk, bakıyorum sen uzamışsın.
Şöyle baktın böyle ah kimse yok falan.
<laughs>
Pencereden bir bakıyorsun Mars'la burası diyorsun.
O esnada ne düşünürüm?
Aklından geçen ilk şey. Bir.
Yani şöyle düşünürüm herhalde. Getirdiğim bozanın üzerinde tarçın var mıdır la burada falan diye.
Evet, Mars'a turşu götürmüş bir de.
<laughs> Boza boza.
Turşu da götürmüşsündür boğaza götüren kafa.
<laughs> Herhalde. Yani bozayı götürüp turşuyu bırakacak değiliz.
Evet, zira Mars'ta turşu suyu hem biliyorsunuz şeyi düzenlediği sindirim sistemini hem de işkembemize rahatlık verdiği için.
Evet, böylesi bilmediğiniz yerlere giderken sevgili izleyiciler daha çok bu neydi parsakları şey yapan, çalıştıran, düzenleyen dostlarımız. Ha, probiotics'leri alın yanınıza.
Probiotics.
İşte yoğurttur, efendime söyleyeyim turşu, boza gibi dostlarımız bilmediğiniz yerlerde çok işinize yarayacaktır. Allah kahretmesin.
Ama bence Mars'ta probiyotik de vardır yani sonuçta Mars yılların bilim kurgu konusu.
Mars'ta boza var diyor. <laughs> Cenk amcanın sevgili izleyiciler.
Mars'ta boza bulundu. Bir, yani aklına geçen ilk şey.
Evet.
Eyvahlar olsun.
Yok, hiçbir zaman aklımdan böyle bir şey geçmez. Evet, dünyada da geçmez.
İki, şimdi B nokta oku yedik.
B nokta oku.
Biraz tabii sersemlemişsin, o yüzden böyle B nokta ok falan gibi şeyler düşünüyorsun.
<laughs> Evet.
3. Bunu başarabilirim.
O üçü söyleyemediğim şeyi düşünüyorum.
I can do it demiş. Diye hafiften uzaylıya dönüşmeye başlamışsın.
Zaten bu şıkkı seçince insan bu sesin sonucunu anlayabiliyor ufaktan, değil mi Cenk'ciğim?
Ben daha yapmadan anlamıştım ama neyse. Peki.
Heh.
Bak burada ilk cevap verdiğini anladı.
Evet.
İlk işin ne olur?
İlk işim
Bence bir hani WC falan gibi bir şey olur.
tabii yani bir ihtiyaç giderimi olur. Şuraya mı bıraksam, <laughs> buraya mı <laughs> yönelsem falan diye uzun yol geliyoruz.
Çünkü biliyorsunuz bir ıssız adada yağmur ormanında falan da kalsanız ilk işiniz tuvalet bulmak olur. İkincisi su bulmak, üçüncüsü barınak.
Ayrıca ıssız adada tuvalet bulmak için aramanız beyhude bir çabadır sevgili izleyiciler. Tuvalet bulayım derken zaten ölürsünüz.
Şimdi testimize göre diyor ki ilk işin ne olur?
Neymiş?
Diyorsun ki bir, ağlamaya başlarım.
Hiçbir zaman delikanlı olduğum için ağlamayacağımdır.
Zaten bunu başarabilirim diye düşünen adam ağlamaya başlamaz. Ama aslında güzel bir twist olabilir film olsa hani.
<laughs> Neyse, ikinci seçenekte
Yiyecek aramaya başlarım.
yiyecek Mars'ta. <laughs> Hazırlıklı gitmiş olmam lazım.
Ama boza getirdin sen, bozadan biraz iç.
<laughs> Yani tabii ki yiyecek aramam. Evet. Diğeri.
3. Kendime barınacak bir yer inşa etmeye başlarım.
Evet, yani üçüncüyü yaparım. Çünkü Mars'ta yeterince kum, toz ve buna bağlı dostlarımız olduğunu biliyorum.
Çer, çöp.
Yanımda da bir miktar su var. Onları biriktirir, <laughs> birleştirir. Harc adını verdiğimiz dostumuz haline getiririm diye düşünüyorum.
Suyu nereden buldun?
İşte yanımda getirmişimdir falan diye düşündüm.
Sen içme suyunu gidip binaen çok müteahhit beyinli bir insansın.
<laughs> İçme suyu değildir hocam.
Dünyada bıraktığın neyi en çok özleyeceksin?
İyi de bunun Mars'ta hayatta kalıp kalmamamla ne alakası var?
Duygusal durumunu ölçüyoruz. Ona göre misyon vereceğiz sana.
Ne duygusal durumu? Mars'a gitmişim. Duygusal durum mu olur orada?
Quest. 1. Telefonunu özlersin.
<laughs> Telefonumu mu?
Evet, idiot olarak gönderdik seni.
Yok, telefonum yanımda ama çekmiyor.
İlk erdemli uzay aracı.
Telefonum yanımda, nesini özleyeyim?
2. Sevgilim. Zaten o yüzden Mars'a gitmişsindir muhtemelen.
<laughs> Mars'a giden adam sevgilisi olur mu sevgili izleyiciler?
3. Spor salonu üyeliğim.
<laughs> Ya gerçekten. <laughs> Evet tamam, hadi 3 olsun, yine C'yi işaretliyorum.
Üyeliğin yok ki senin.
<laughs> Yok, o yüzden hani olmayan bir şeyi özleyeyim bari diye.
Telefonun de bari.
Telefonum yanımda diyorum.
Telefonunu sana bıraktırtıyoruz biz şeyde Mekiğe binmeden önce ne?
Telefonum dememi mi istiyorsun?
Mekiğe telefon.
Tamam hadi Cenk amcasının hatırına telefonum diyorum.
Tamam. Hayır çünkü öbür türlü Sportman Selim bir şey olduğunu sanılacak filan.
Doğru, haklısınız. Telefonum.
Orada giyecek bir astronot kıyafeti. Bir.
Üstümdekini çıkartmam ki.
Böyle tişört montla ben muhteşem gidecek.
<laughs> Hayır yani sonuçta uzay mekiğinde de bir astronot kıyafetim vardır. Onunla şey yaparım.
Tamam da şimdi anladın şimdi.
Değişecek miyiz?
Oo dedin, Mars'a gelmişiz. O zaman dur bakayım ne giyeyim falan diye. Bir tanesi böyle üzerine veri yapışmış lateks Böyle tightingel bir şey.
Evet. Olmaz. Onu dalgıçlar giyer.
Vücut taytı.
Uzayda Mars'ta henüz su bulunmadığına göre dalgıçlık yapacak değilim.
Bir tane böyle komikçili böyle burada köpeğe giydirmiş komikçili bir kıyafet düşün. Sanki evde kendin yapmışsın. Ha çok komik oldu bak koli şeyin üzerine.
Ben onu giyerim yani, atçası ve setçesi. Öbürü ne?
Üçüncüsü de real ve official Mars kıyafet.
Mars kıyafeti. Ya ben komikçi bir şey. Yani orada biri görürse tarzımı anlasın. Ha, bu adam komedyen.
Evet. Aa pardon, siz o Cenk'le Erdem'deki o hangisi karıştırıyorum o der diye diyor.
<laughs> Evet.
Orada aşağıdaki filmlerdeki araçlardan hangisini kullanmak istersin?
Hangi filmler aşağıda?
Prometheus var.
Prometheus'u seyretmediğim için nasıl bir araç olduğunu bilmiyorum.
Şöyle tırvari bir araç, devasa.
Tır var.
Silah milah yok üzerinde. Şşş
Ha, evet. Toma'ya benziyor biraz.
gibi, evet.
Tomay.
Armageddon'daki araç.
<laughs> Kızı çocuklar için isim buldum sevgili izleyiciler. Tomay.
Armageddon'daki araç. Bu Armageddon'da bunlar madenciler gitmemiş miydi uzaya?
Onu da seyretmedim.
Delip delip bir şeyler yapıyorlardı. Şey yapıyorlardı. Sonra çekirdeğe indi falan bir şeyler.
Bilmiyorum, ben seyretmediğim için o da maden aracı mı?
Öyle bir şey. O da maden aracımsı sanırım.
Ha.
Ondan sonra bir de Oblivion'daki psinkletimsi motor. Motor.
Oblivion'ı da seyretmedim ama burada Psinklet'i gördüm. Öyle bir şey yani, öyle dandik bir şey istemem ben.
Rahat olsun yani.
Yok hayır, öyle bir şey istemiyorum.
Ama ortadakinde silahlar da olabilir. Yani orada düşmancıl bir Marslı'ya rastlayabilme.
İşte düşmancıl Mars silahlar varsa düşmancıl Mars'ı direkt silahlardan dolayı beni de düşmancıl algılayacaktır. O yüzden Tomay en iyisi bence. Çünkü orada düşmancıl da olsa beni koruyacak bir cihazım var.
Prometheus'takini seçiyoruz.
Prometheus'takini seçiyorum.
Vay be.
Ve sağa sola da gidebilirim sevgili izleyiciler.
Bu arada ben Mars'ta kendimi bulsam ilk olarak şunu denerim. Yani tükürdüğüm zaman dünyaya kadar gidiyor muyu denerim.
İyi de Mars'ta gidip aşağı tüküreceğim bir yer yok.
Tam çok pum yapıyorsun.
Orası da yuvarlak.
Ondan sonra o biraz şey yapıyor. Yani şu yer çekimi vardı, onu aşar mı falan. Önce bir saatimi onunla geçiririm, onu söyleyeyim.
Az buçuk diyorsun, <laughs> anlıyorum. Evet ya, oraya gitmen yanlış seçim olduğunu buradan anlamış oluyoruz.
Aşağıdaki hangi ünlü filmdeki astronotu seçersin? Gravity'deki Sandra Bullock.
Gravity'yi seyretmedim ama Sandra Bullock'u biliyorum. Onu seçmem.
Gravity'de böyle sallanıyor. Çat çut o ona çarpıyor. O araç buna çarpıyor. Bu kız böyle çekiliyor falan bir şeyler öyle.
Bir anda yer çekimi mi yok oluyor? Anladım.
Interstellar'daki Anne Hathaway.
Interstellar'ı seyretmedim ama Anne Hathaway'i biliyorum. <laughs> Pardon, hiçbir filmi seyretmedim.
Filmleri seyretmeyip sadece filmde oynayan hatunlara bakan bir insan Erdem amcanız.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Armageddon'daki Bruce Willis.
Armageddon'ı az evvel söyledim, seyretmemiştim. Bruce Willis'i tanıyorum.
Bruce Willis tabii ki bütün herkesi kurtaran dostumuz.
Tabii o yüzden Bruce Willis olur.
Gravity'deki Sandra Bullock oradaki panik mekanizması diye hatırlıyorum.
Ya zaten benim gibi bir adam Anne Hathaway ya da Sandra Bullock'u seçecek değil. Elbette Bruce Willis.
Ayıp. Tabii biz burada dünyadan bile ayıplarız seni orada onu seçtin diye. Ve son sorum.
Eyvah.
Mars'la ilgili seni en çok hangisi korkutuyor?
En çok hangisi? Neymiş?
Soğuk hava.
Mars'ta havalar soğuk mu?
Soğuktur. Hele bu mevsim üf. Kum fırtınaları.
Bir şey giyeriz. Tomamız var. Hı?
Kum <laughs> fırtınaları üzerine bir toma geçir.
<laughs>
Kum fırtınaları.
Kum fırtınası da yani nesinden korkayım? Gözümü kapattım. İstediği kadar essin.
Evet yani hiçbir filmde özellikle bir tane Mısır firavunlu olan vardı
<laughs> Seyretmedim, bilmiyorum.
<laughs> onda bile çok korkuyor. Halbuki otursa aşağı.
Evet, kapat ağzını burnunu otur. Yani ben kum fırtınası yaşadım sevgili izleyiciler bu dünyada.
Ben en kralını yaşadım.
<laughs> Ya Mars'ta değil yani.
Hiç unutmuyorum. Şile'deydim.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor, Allah kahretmesin.
Evet.
Abartıldığı gibi bir şey değil. Yani ne bir deprem ne bir tsunami, böyle bir şey değil. Kum fırtınası yani.
Orada yalnız arada kumun arasına ağır bir şey sıkıştır da kafamıza çakar mı falan diye insan tırsıyor biraz.
O da zaten kum fırtınasından dolayı değil. Rüzgardan dolayı. O hortumda da oluyor.
Eğer kumun altında kalırım diye düşünüyorsanız kum dediğinizde ki eşelersiniz yukarı, olur biter.
<laughs> Evet. Öbürü oksijensizlikten babam da korkar, affedersiniz.
Oksijensizlik. Evet.
<laughs> Sonuçta onu işaretliyorum ve sanırım çok iyi bir sonuç alıyorum.
Bu ne? Emoji ile tepki ver. Bu teste dahil mi? Testin sonucunu vermediğine göre herhalde dahil. Süper kalpli, ortanca kalpli, sırıtkan, ağlayarak gülen, şaşkın, üzüntülü ve sinirli.
Ben sırıtkanı seviyorum. Yapmış olan var ya Cenk'ciğim, ağzı açık sırıtkan.
Ağzı açık olan sırıtkan mı?
Evet. <laughs> Sanırım <laughs> hiçbir şey olmadı değil mi? Yani şimdi testimizin sonucunu göremeyecek miyiz?
Allah Allah. Sonuca nasıl gidiyoruz?
Yani bir sonucu yok demek ki. Şu mavi şey ne?
Diğer yorumu, altı diğer yorumu yükle.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.